Çocuklarımızla beraber güzel bir hafta sonu geçirelim dedik. Bağcılar Belediyesi'nin başlattığı bu yarışmada hep beraber bir yarışalım istedik. Güzel bir hafta sonu. Böyle organizasyonun devam etmesini istiyoruz. Onların sevinci bizim sevincimiz demek aslında. Onların ne kadar sevinirse biz o kadar seviniyoruz.
Bugün çok eğlendim. Madalyamı da aldım. Çok iyi bir zaman geçirdim. İlk defa böyle bir şey yaptım, koştum. Bunu çok istiyordum zaten.
Dereceye girdi mi bebeğim?
Çok güzel, eğlendim. Benim bacağıma iğne vurdular aslında. Hani acıyordu ama yani koşunca unuttum, acımadım. Hani eğlendim ben.
Çok güzel. Bu etkinlik her zaman olması lazım bence. Yani çocuklar da eğleniyor. Evet geldik, 4 kişi geldik. Şimdi bunları burada eğlendireceğiz. Baba bizi eğlenceye götürdüler. Biz de direkt buraya getirdik. Zaten bu bizim işimiz dedik. Getirdik eğlenmeye. Eğlendirmek bizim işimiz, eğlenmek onların işi. Çok heyecanlılar, onlar beni zorla getirdi. <laughs> Haberimiz yoktu, ellerinde broşür vardı. İlla işte gidelim gidelim dediler. Biz de tabii çocukları kıramıyoruz. Eğleniyor muyuz?
Evet.
Eğleniyor muyuz?
Evet.
İşte bu.
Aferin. Hop. Abi pardon, müsaadenle.
Narin annem, ablan kaybolmuş, start noktasında noktasına gelir misin? Koşunun başlangıç noktası.
Hop. Gülümse. Aferin, evet çok güzel.
Korkma.
Aferin. Tamam.
Arman. Miran Arman, bir sen kaldın gelmeye. Seni bekliyorum.
Ay çocuklar çok güzel gösteriler başlıyor. Herkes önüne bak.
Çok beğendim. Kazak aldım. Mavi kazak verilmesi lütfen. Çok var dedi. Allah Allah. Her gelen erkek diyor. Niye erkek diyor?
Çok kıymetli çocuklarımız, Bağcılar Belediyesi olarak düzenlemiş olduğumuz Çocuk Maratonumuza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Öncelikle bu güzel ve anlamlı programı çocuklarımızın şenlendirmesine vesile olan kıymetli annelerimize ve kıymetli babalarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bağcılarımız belediyemizin kurulmuş olduğu tarihten bu tarafa her zaman nesillerimiz adına büyük çalışmalar yaptı, büyük bir gayret gösterdi. İnşallah biz de görevi devraldığımız bir yıllık süre içerisinde bu yapılan gayretlerin üzerine yenilerini ekleyip inşallah geleceğe daha güzel bir şekilde yürümeye gayret ediyoruz.
Bağcılar Belediye'miz her zaman olduğu gibi öğrenci çocuklarımızın her zaman yanında onlara yardımcı olmaya devam ediyoruz. Çocuğumuzu kocaman bir alkış gelsin lütfen. Ali Kerem Günal geliyor bisikletiyle birlikte. Ali Kerem'e de kocaman bir alkış yapalım lütfen. Çok güzel bir şekilde günlük mü? Seni de bu tarafa alalım. Gel bakalım. İsmi Mihrnaz İnan.